Hepsi Sinema'dan herkese merhaba. Haftanın konuğuyla karşınızdayız. Bu hafta usta bir ismi ağırlıyoruz. Sevgili Reis Çelik. Reis Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Reis Bey, ülkemiz sineması için çok emek vermiş bir insansınız. Bize sinema ile yolunuzu nasıl kesiştiğinden, sinemanın hayatınıza nasıl dahil olduğunu anlatır mısınız?
Sinema. Ya sinemayla yolum tabii çocukluğumda kesişiyor. Ardahan'a 3-4 kilometre mesafede bir köyde büyüdüm. Ve okula da Ardahan'a yürüyerek gidip geliyorduk. Herhalde yanılmıyorsam ya 8 ya 9 yaşındaydım. İşte bir yandan da köyden Ardahan'a giderken bize annelerimiz yoğurt ve süt verirlerdi. Onu satacağız, evin ihtiyaçlarını alacağız. Ardahan'da o zaman sinema vardı ama gidemiyorduk biz yani. 25 kuruştu bilet fiyatı o zaman. Sonra arkadaşlar, o beraber okula gittiğim arkadaşlar, ya biz sinemaya gitmeye karar verdik. Yarın sen de şu sattığın yoğurtlardan, eve alacaklarından biraz gıdıkla. <laughs> Bir bilet alalım da topluca sinemaya gidelim ve öyle de yaptık. Bir sinemaya girdik. Benim için çok büyülü bir şeydi ve ilk defa kocaman perdede üstüme gelen insanları gördüm ve Yılmaz Güney'in oynadığı Kargacı Halil filmini izledim. Siyah beyaz bir film. Ve bütün artık haftalarca böyle gözümde o şey dolaştı yani. Bir tane vuruyor, herkesi düşürüyor. İşte tüfeği arkasından ateş ediyor, kargaları öldürüyor filan. Çok büyüsünde kalmıştım ve Yılmaz Güney olmaya karar vermiştim. O yüzden de çok dayak yiyerek büyüdüm. Zannediyordum ki ben de onun gibi vurduğum zaman <laughs> üçü birden gidecek ama öyle olmuyordu tabii. Tabii o büyük bir şey. Bir de asıl yani sinemanın kendime çok yakın hissettiğim yanı, bizim orada aşıklık geleneği, hikaye anlatıcılığı falan çok yaygın bir şeydi. Biz zaten o aşıklar gelip bizim evde hikaye anlattıklarında, çalıp söylediklerinde canlandırırlardı onu. İşte Gülsenem hikayesini anlatıyor. Onun karşılıklı konuşmalarından biz onların hayalini kurardık. Yani nasıl bir tipti, onun bıyıkları nasıldı, o kızın gözleri nasıldı gibi kendimizce hayallenirdik. O hayal kurma dünyasını o perde bende başka bir şeye dönüştürdü. Demek ki gözükebilir bir hale dönüşebiliyormuş bu. Daha sonra İstanbul'a işte geldim. Gazeteci olmak istiyordum. Gazeteci oldum. Cağaloğlu'nda gençliğim, çocukluğum geçti. Sonra muhabir oldum. Günaydın Gazetesi'nde yıllarca çalıştım ama şansım da yaver gitti ki Haldun Simavi o zaman ilk özel televizyon girişimini Günaydın'da başlattı 1982 yılında. Ve ben o zaman kamerayla, kurguyla ve o ruhu yavaş yavaş kendimde işlemeye başladığım bir dünyayla tanışmış oldum. Sonra o savaş muhabirliği yaptım. Yıllarca oralara gittim, geldim. Ve yine Sinematek'e artık alışmaya başlamıştım. Sinematek'i izliyordum ki 70'li yıllarda başlamıştım zaten. Sonra bir gün Sinematek'te Cengiz Aytmatov'un romanından uyarlanan Büyük Beyaz Gemi diye bir film izledim. Sovyet sinemasının bir yönetmeni tarafından çekilmiş. O filmi izleyince evet ben artık sinema yapmak istiyorum. Ruhunu pekiştirdi. Ne oldu da pekişti onu bilmiyorum. Ama daha sonra Taviani kardeşlerin Kaos filmini bir de onu izleyince ben iyice artık sinemacı olma şeyine girdim ve yıllar sonra bütün gazeteciliği, televizyonculuğu, her şeyi bir yana bırakarak film çekmeye karar verdim ve 1994 yılında Işıklar Sönmesin filmiyle de sinemacı oldum.
Şu an gerçekleşmeyi bekleyen projeleriniz var mı?
Sinemacının her zaman projesi vardır tabii. Anlatacağımız, bu ülkeye anlatacağımız çok proje var. Çünkü sanatın toplumlar içerisindeki yerinin ne olduğunu doğru bakmak gerekiyor. Yani sanatla uğraşıyorsanız o zaman toplumların yansıtılmayan yüzünü, konuşulmayanlarını, söylenemeyenlerini ve benzeri şeyleri sanat konuşur. Hele hele sinema, en basit güldürü bile aslında soruyorsanız bir toplumun yüzünü yansıtan, duygularını yansıtan, dolaylı bakış biçiminin ne olduğunu aksettiren dönemin damgalarıdır, belgeleridir diye bakıyorum. Onun için ben şimdiye kadar yaptığım filmler gibi yine bu toplumun içerisinde yaşanmış olaylardan yola çıkarak bu topluma bir şeyler anlatma konusunda yeni projelerim var tabii, çalışıyorum.
Reis Bey, siz Ardahanlısınız. Birden çok filminizde Ardahan'dan izler görebiliyoruz. Sizce bir yönetmenin ya da senaristin eserlerini doğduğu coğrafya etkiliyor mu? Ya da şöyle de sorabilirim, nasıl etkiliyor?
Yani Boşuna dememişler yani coğrafya kaderdir diye. Etkilemez olur mu? Yani rengini aldığınız, şeklini aldığınız, kokusunu aldığınız ve size dokuları kazandıran şey yaşadığınız coğrafyadır. Yani Amasya elması niye Tekirdağ'da yetişmiyor? Çünkü o oranın doğasıyla yetişen bir kavram. Mardin'e gittiğiniz zaman badem şekerinin mor halini Kars'ta bulamazsınız. Orada bulursunuz. Kars'ta tatlı yoktur ama Diyarbakır'da, Antep'te, Şam'da tatlı çoktur. Çünkü doğasına göre hareket eder. İnsan da öyle bir şey. Ben bütün öğrendiklerimi o 13-14 yaşıma kadar aldığım renklerle öğrendim. Ahlak alıyorsunuz. Aileden öğrendikleriniz var. Efendim, renklerden, doğadan aldığınız şeyler, kafanıza yazdığınız şeyler var. Dinlediğiniz ozanlar, denkbeşler, aşıklar, meselciler, onlar var. Nenenin sana anlattıkları var. Annenin sana öğüt dedikleri var. Ve en önemlisi de ilk gözünü açıp izlemeye başladığın coğrafya senin ilk fotoğrafların, ilk hafızan oluyor. Ancak insanlar başka yerlerde bazı alışkanlıklarını değiştirebilirler. Yeni alışkanlıklar edinebilirler ama o doğup büyüdüğü şeyden asla kopamazlar. Ben de iki nedenden dolayı, birisi en güzel ifade edeceğim şey, hakim olacağım ve ifade edeceğim şeyi o dille anlatmaya çalışıyorum. O yörenin yapısıyla. İkincisi, bizim ülkemizde bir genel problem var. O da bir tarafımız büyümüş büyümüş, başımız neredeyse aya değecek ama bir tarafımız hiçbir hareket yok. Hiçbir yatırım yok. Unutulmuş. Sanki bu memleketin parçası değilmiş gibi bakılmış. Hiçbir yatırım yok. Hiçbir eğitim emek yok. Hiçbir yol yok. Hiçbir şey yok. Peki o zaman bunu tamir etmeyi, işte evet, devletimiz gelmedi ya. Devlet dediğin senin talebinle harekete geçecek bir büyük oligarşik sistemdir. Yani sen onu zorlayacaksın, değiştireceksin, taşlarını oynatacaksın ki o da sana doğru da <laughs> eller uzansın. Yoksa bürokrasi kendisini sıkıntıya sokmak istemez. Onun için de oradan yaparak dikkati oraya çekmeye çalışıyorum. Yani bakın burada da hikayeler buradan çıktı.
Beslendiğimiz yer burası ama eğitildiğimiz ve uluslararası dünyaya ulaştığımız yerde burası. Bunun ikisini mix ettiğimiz zaman daha doğru bir noktadan bakarız diye. Hep oradan, filmlerimi orada çekmeye çalıştım. Oranın hikayelerinden yola çıkıp bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ama burada öğrendiklerimi, batıda öğrendiklerimi de onunla mix ederek yapmaya çalıştım.
Sizce Türk sineması evrensel mi? Evrensel olmayı başardı mı? Başarıyor mu? Ya da önünde daha yollar var mı?
Bu aslında hiç tartışmamamız gereken bir konu. Niye biliyor musunuz? Evren denilen görebildiğimiz, kavrayabildiğimiz evrende gözümüzde bile göremediğimiz küçücük bir toz evrensel bir şeydir. Ağrı Dağı'nın yamacında yetişen çiçek evrensel bir şeydir. Veya da Mardin'de veya da Tekirdağ'da dokunan bir kilim desen evrenseldir. Bizim bunu nereye nasıl taşıdığımıza bağlı bir şey. Bu varlıklar hepsi evrensel dediğimiz yapıyı oluşturan varlıklardır. Evrensel olmayan hiçbir şey olamaz. Yani bir Nasrettin Hoca evrenseldir. Mimar Sinan evrenseldir veya da Şeyh Bedrettin evrenseldir. Bir Özay Gönlüm türkü çalıp söyler, Ege'nin en güzel söyleyenidir ama evrensel bir şeydir o. Çünkü o evrene dahil bir şeydir. Bizim onu nasıl sunduğumuza bağlı. Yani ben kalkıp inat hikayelerini çektiğim zaman dünyada dolaşmadığım ülke kalmadı. Bir sürü ülkeye gittim ve orada da aynı şekilde güldüler. Ama bazen tepkime noktaları farklı oluyor. Yani Lal Gece filmini izliyorum mesela Arjantinlilerle veya Almanlarla veya da Ruslarla veya da Japonlarla izliyorum. Tepkime yerleri farklı oluyor. Ama sonuç itibariyle neyi anlatmaya çalıştığım ve ne olduğunu insanlar anlıyorlar. Önemli olan bizim herhangi bir şeyi dünya gözüyle insanlara bu bir kitaptır, bu bir filmdir, bu bir bestedir, bu bir nakıştır diye sunduğumuzda dünyanın algılama kurallarına göre, standartlarına göre yapıp yapamadığımıza bağlı. Ne kadar emek verdiğimize bağlı. Yani Nuri Bilge'nin Bir Zamanlar Anadolu'da filmi baktığın zaman işte evrensel değil, bizim Anadolu hikayelerini anlatıyor.
Ama evrensel çünkü dünyanın bütün ayakta alkışladığı bir film. Niye? Çünkü anlattığı konu bütün insanı içine alacak konudur. Veya da Yılmaz Güney'in Umut filmini izlerken dünyanın sayılı filmlerinden birisidir. Evrenseldir. Niye? Çünkü oysa baktığın zaman niye evrensel olsun? Bir ucubeye inanan, işte altın arayan, olmayacak şeyleri hayal eden bir iki tane insanın macerasını anlatır. Bunlar hepsi evrenseldir. Yeter ki biz bunu nasıl taşıdığımızı, bunu yaparken, gerçekleştirirken nasıl emek verdiğimizi, hangi kalitede yaptığımız bizi çok ilgilendiren bir şeydir. Evrensel odur. Yani bizim Kars peynirini biz satamıyoruz ve beceremiyoruz. Oysa Fransızların Roquefort'unda çok daha iyi peynirlerimiz var. Roquefort evrensel oluyor, küflü peynir, ama bizim ondan 30 kat daha güzel ve lezzetli peynirimiz bize göre evrensel, oysa ikisi de evrenseldir. Sadece nasıl taşıdığımıza bağlıdır.
Reis Bey, dijital platformlar artık sinema için de konuşulacak ve önemli hale gelmeye başladı. Çünkü gün geçtikçe alanı daha çok genişliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Dijital platformlar sinemanın geleceğini nasıl etkiler sizce?
Çeşitli zaman aralıklarında tabii ki sinemaya insanlarda şöyle bir şey oluyor. Yani ki böylesine pahalı bir dünyada evde oturarak daha küçük rakamlarla bir film, istediği filmi izleyebiliyor. Onu bırakın, yani korsanlar aradığınız her filmi bulabiliyorsunuz. Bunu şöyle düşünelim. Televizyonun ilk çıktığı, renkli televizyonun ilk yaygınlaştığı dönemlerde de sinema ve tiyatro bu darbeyi yemiştir. Yani insanlar artık yani ne gerek var sinemaya gitmeye? Çünkü burada izliyoruz, görüyoruz. Ama zaman içerisinde görülüyor ki bu bir süreyi kapsıyor. Bir süre sonra insanlar en büyük ihtiyaçları olan toplu bir arada olma ve izlediği şeyi beraber konuşmak, tartışma arzusu ve o sanata yönelik bakış hiçbir zaman yıpranacağını zannetmiyorum ben. Yani hangi platform olursa olsun, işte Netflix geliyor, efendim HBO geliyor, Warner geliyor ve aman büyük paralar yatırıyorlar, filmler izliyor, bırt diye geçiyor.
Ama bir tiyatro kültürü, bir sinema kültürü, bir topluca yüzlerce insanın beraber gidip bir filmi izleyip dev bir perdede çıkıp arada iki laf konuşması insanın doğasında var olan bir arada birlikte yaşama ve birlikte konuşma, yalnızlığını giderme duygusunu bunlar yok ediyor. Yoksa biz her gün şey dinliyoruz, müzik dinliyoruz ama bir şey gelince, orkestra gelince, Berlin Senfoni gelmiş, hadi gidelim AKM'de onu dinleyelim diye koştura koştura gidiyoruz. Oysa dinleyebilirsiniz, her yerde dinleyebilirsiniz. Oysa o çalıyor, nefesini duyuyorsunuz. İnsanların nefesiyle beraber onu algılıyorsunuz. Bu yüzden geçici zamanlarda belli darbelere yiyebilir ama ben bu tür bir ortak buluşma kültürünün yok olacağını zannetmiyorum.
Programımızda gelenek haline gelen bir sorumuz var. Onu soracağım şimdi. Sizin sinema tanımınız nedir? Sinema sizin için ne ifade ediyor?
Sinema öncelikle insanın kendini ifade etme özgürlüğüdür. Ve sinema yaşanmış ve yaşanacak olanlara dair felsefenin, ekonominin, sosyolojinin, pedagojinin, ideolojilerin ve dinlerin hepsinin toplamını ifade edebilen bütün sanatların bir araya gelerek ifade ettiği en muazzam sanat alanıdır.
Reis Çelik hangi ülkelerin sinemasını takip ediyor? Hangi ülkelerin sinemasını beğeniyor?
Ya bu çok değişiyor ve gerçekten de hiç öyle bir ayırt etme şeyim olmuyor. Yani hiç beklemediğin yerden inanılmaz filmler çıkmaya başlıyor. Son dönemde yani ciddiyetle baktığım Roman sineması, olağanüstü bir sinema çıkıyor mesela. İran sineması zaten çok takdir ettiğimiz. Kore'den bizim bir zamanlar kötü şeyler yemesinler diye bisküvi gönderdiğimiz, asker gönderdiğimiz o yoksul Kore bugün dünyanın en iyi sinemasını ve dizilerini üreten bir noktaya geldi. Bunu izliyorsunuz yani ne yapıyorlar bunlar? Nereden yürüyorlar? Yani hiçbir şey olmayan bir ülkeye nasıl oldu da dünyanın en büyük 15 markasını üreten bir noktaya geldi? Bakıyorsunuz ekonomiyle birlikte sinema da aynı şekilde zenginleşiyor. Güney Amerika sineması çok ilginç şeyler yapıyor. Böyle yükselen şeyleri görüyorsunuz. Bu son dönemde benim en çok dikkatimi çeken İskandinav ülkelerinin sinemasında o büyük tutukluktan sonra inanılmaz bir açılma başladı.
Şunu yansıtıyor bize. Toplumlar kendi içlerinde ne kadar ve hangi kaosları ve sıkıntıları ve dönüşümleri yaşıyorlarsa o dönüşüm sanatında da oluyor. Tutuk zamanı, yavaş yavaş kendini ifade etme zamanı ve sonradan da en doğru şekilde kendini ortaya koyma sürecine giriyor ve gerçekten de büyük şeyler üretmeye başlıyor. O anlamda bütün dünyayı takip ediyorum. Herkesin de hiç böyle bir tarafa önemsiz, bir taraf önemli demeden bütün dünyayı takip etmesi gerekiyor sinema alanında da.
Son olarak bizimle paylaşmak istediğiniz ya da değinmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, burası bir Woman TV. Çok bütün filmlerimde de anlatmaya çalıştığım, bütün siyasi dünyamda da anlatmaya çalıştığım bir şey var. Eğer kadın bir ülkenin yapılanmasında önemli rolü ve önemli yerleri tutmuyorsa, orada adaletin, orada hakkaniyetin, orada hoşgörünün de zayıflamaya başladığını görüyorsunuz ki dünyanın tamamında bunu görüyorsunuz. Ben bir erkek olarak dünyanın bütün ekonomi toplantılarında, bütün önemli şeylerinde kırbaçlı adamlar, bıyıklı adamlar, bıyıksız adamlar görmekten yoruldum. Çünkü onlar iyi adalet dağıtamıyorlar. Peki bunları yetiştiren kimler? Bunları yetiştiren de anneler. Demek ki asıl toplumları adam edecek olan şey kadındır, yani annedir. Eğer bir toplum anneyi nasıl yetiştiriyorsa o toplum öyle olur. Bugün o kadınları öldüren adamların hepsinin yetiştirdiği annelere bakarsanız büyük çoğunluğunda şunu görürsünüz. O erkek egemen kültürünün yaptığı yaptırımdan dolayı. İşte yiğittir oğlum, her şeyi yapar. Aman oğlum işte şöyledir, böyledir diye olmadık şeyler söylerler. Öyle büyütürler o erkek çocukları. O da yetiştiriliş biçimi gibi aynı şekilde böylesine bir toplum yaratıyor. Kadın dünyayı değiştirecektir. Kadın içinde olmadığı hiçbir kitlesel hareket başarıya ulaşamamıştır. Bir ülkeyi değiştirmek istiyorsanız önce o kadının çocukluğundan itibaren değişmesi ve dünyaya bakışını değişecek ki dünyayı kadınlar değiştirsin diye düşünüyorum.
Çok güzel ve keyifli bir söyleşi oldu. Katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hepsi Sinema'nın bu hafta sonuna geldik. Gelecek hafta tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.